Değerli arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın uzun menzilli füzelerin Rusya'nın derinliklerine dönük olarak kullanılması yönündeki kararını Washington sessiz bir şekilde sürdürüyor. Yani herhangi bir açıklama, herhangi bir onaylama, herhangi bir resmi durum yok. Bu nedenden dolayı da Rusya'nın yaptığı açıklamalarda iddialar üzerinden veyahut yaşanılanlar üzerinden gidiyordu. Fakat Zelenski'den gelen açıklamalar esasında uzun menzilli füzelerin resmen devreye girdiğini göstermesi bakımından önemli. Ve bu çerçevede baktığınız zaman dünya yeni bir döneme girmiş bu durumdadır. Yani bugün itibariyle, daha doğrusu dün itibariyle yaklaşık 1000 gün, yaklaşık değil tam 1000 gündür süren Ukrayna Savaşı artık geriye dönülmez bir biçimde farklı bir noktaya gelmiştir. Buna gençler İngilizceden kaynaklanan bir tanımla level atladı derler. Yani öyle bir şey. Yani gerçekten şeydir. Volodymyr Zelenski ne dedi? Dedi ki, detaya girmeden konuşacağım. Ukrayna uzun menzilli kabiliyete sahiptir. Öncelikle uzun menzilli silahlı insansız hava aracı üretimimiz çok başarılı sürüyor. Şu anda uzun menzilli Neptün balistik füzelerimiz var. Elimizde Amerikan ATACMS var. Bunların hepsini belli bir stratejik planlama çerçevesinde kullanacağız. İşte bu onay demek. Yani Amerikalılar bize bu silahları vermişti. Biz de şimdi artık planlamamız çerçevesinde kullanacağız. Zaten kimsenin şüphesi yok. Dün Bryansk'ta kullanılan bir Amerikan uzun menzilli füzesiydi. Çok ağır kayıp verdirmiş ve direkt vurmuş. Yani öyle Rusların dediği gibi yok 6 tane geldi, 5'ini indirdik, öbürünü de vurduk ama cesedi aşağıya düştü falan. Yok öyle bir şey. Direkt olarak vurmuşlar. Ve oradaki dev bir mühimmat deposu ortadan kaybolmuş. Alman şansölye Olaf Scholz'a sesleniyorum. Bak, daha bitmedi adamın öyküsü. Şimdi Amerika'yı, İngiltere'yi, Fransa'yı garanti altına aldı, Alman'a döndü. Alman şansölye Scholz'a sesleniyorum. Putin'in yeni nükleer doktrinini gördü. Moskova'da yapılan açıklamalar gerçeği gösteriyor. Nükleer tehdidi güçlendiren Rusya ile uzlaşma olmayacağını artık herkes biliyor. Bu nedenle Almanya'nın da uzun menzilli füzelerini Ukrayna'ya sevkini bekliyorum. Taurus füzelerinden bahsediyor. Zaten o Taurus füzeleri yalnız bu tamam Amerika'nın ve İngiltere'nin Storm Shadow ve Fransa'nın Scalp Füzelerine dönük olarak bir eleştirim yok. Yani onlar da çok gelişmiş ama Taurus arkadaşlar 400 kilometre. Şimdi şeyin elindekiler 300 kilometre menzilli. Ukrayna'ya verilmiş olan füzeler. Taurus 400 kilometre. Yani neredeyse Kremlin'i bulabilir. O yüzden adam diyor ki Olof, ya ben bunu el alemin eline veremem. Bu 400 kilometre menzilli bir füze. Bunu kimin nasıl nereye kullanacağını bilemem diyor. Yani adamın önünde esasında Alman'ı da çok fazla eleştirmiyorum. Yani adamın önünde tek seçenek var. Eğer bu silah Ukrayna'da kullanılacaksa kendi ordusu tarafından kullanılmak zorunda. O da Alman askerinin postalını Ukrayna'ya sokar mı? Hele bu aşamada. Nükleer savaş çıkacak. O yüzden böyle bir durumla karşı karşıyayız. Fakat Rus ordusu esasında bütün bu tartışmaya içinde inanılmaz baskılamış durumda. Hem Kursk bölgesini hem Doğu cephesini. İnanılmaz bir baskı var. Rusya resmen, hani bizim amiyane bir tabirimiz vardır kahvelerde falan, ya herrö ya merrö deriz. Aynen öyle saldırıyor. Aynen öyle ve Çasifyar, Kupyansk ve Kurokova cephelerinde ilerliyor. Ciddi ilerlemeler sağlıyor. Son 48 saatte bu üç farklı cephede 5 yeni yerleşim birimine daha el koydular. Ve Pokrovsk, diğerleri hepsi o cephe, bütün o doğu cephesi zıngır zıngır titriyor. Böyle de bir durum var. İşte bu durum çerçevesinde esas kritik gelişme yine Amerika'nın açıklamasıyla geldi. Pentagon'un kaynaklarının açıklaması var. Şimdi bakın arkadaşlar, bunlar çok ciddi hikayeler. Bu hikaye giderek Amerika'yı ve NATO'yu doğal olarak savaşın içine doğru götürüyor. ABD Başkanı Biden'ın Ukrayna'ya anti-personel kara mayınları gönderilmesini onayladığı duyuruldu. Amerika Birleşik Devletleri bugüne kadar Ukrayna'ya anti-tank mayınları düzenli olarak sevk. Yani anti-tank mayın büyük bir mayın biliyorsunuz. Tanklara karşı kullanılıyor. Tankların en zayıf yeri altlarıdır biliyorsunuz. Neyse. Bunları veriyordu Amerika Rus tanklarını durdurmak için. Ama personel mayınlarını vermekte geri duruyordu. Niye? Personel mayını şöyle bir risk. Döşüyorsunuz, savaş sürecinde eğer iyi kontrol edemiyorsanız döşediğiniz yeri, mesela bir mülteci akını anında insanlar onlara basıp havaya uçuyor. Yani sivillerin ölümüne yol açabilecek bir sinsi Silah. Ben savaş muhabirliği yıllarımda en çok mayından korkardım. Zaten bütün savaş muhabirleri mayından korkar. Çünkü hele hele asimetrik bir savaşta düzenli bir ordu döşememişse mayınları, ki bakın düzenli ordu denilen Ermeni ordusunun Karabağ döşedikleri mayınlar hala temizlenememiş durumda ve bir sürü de insan ölüyor. Yani mayın çok sinsi bir alettir. Konulduğu yerde sürekli ölüme neden olur. O yüzden Amerika Birleşik Devletleri vermiyordu. Fakat Rus ordusunun Doğu cephesinde sergilediği taarruz, Kuzey Kore ordusunun 100 bin askere kadar ulaşacak destek sağlayacağına ilişkin istihbarat, anti-personel mayınların sevkini doğurmuş. Washington mayınların sivil yerleşim birimlerine yakın alanlarda döşenmemesi kaydıyla sevkiyata başlamış. Bütün o Rus ordusunun önüne döşeyecekler bunları. Belli ki savunma hattını güçlendirme durumundalar. Sergey Lavrov, Avrupa'nın özellikle Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un liderliğinde Trump yönetimine Ukrayna Savaşı'nda direneceğini anlamış bir politikacı, devlet adamı. Zaten adam çok tecrübeli biliyorsunuz. Direkt Fransa'yı o yüzden hedef aldı. Dedi ki Macron her zaman Rusya'ya karşı savaşın öncüsü oldu. Rusya'nın yenilgisi senaryosunun savunucusu olarak hareket etti. Fransa'daki Ukrayna askerlerinin eğitimi bitti. Elit savaş güçleri olarak cepheye intikal etmeye başladılar. Bu gelişme Fransa'yı doğrudan bu savaşın ortağı yapmaktadır dedi. Yani Fransa'ya diyor ki sen orada eğittiklerinle benim canımı yakmak üzeresin. Ben seni artık bu savaşın ortağı görüyorum. Aynı durum Fransız Scalp uzun menzilli füzeleri için de geçerlidir. Bunlar İngiliz Shadow'un aynısıdır diyor. Storm Shadow'un aynısıdır diyor. Ama bu konuda bir başka önemli gelişme de Seul'den kaynaklandı. Güney Kore İstihbarat Komitesi Başkanı parlamentodaki Park Sun-woong, Kuzey Kore Silahlı Kuvvetleri mensubu 10.900 asker Rusya'nın elit komando birlikleri içinde ve bu ülkenin üniformasıyla savaşa katılmıştır. Kuzey Kore aynı zamanda Rusya'ya çok sayıda howitzer topçu bataryaları ve çok rampalı roket sistemleri sevk ediyor.
Güney Kore istihbaratı Kuzey Kore askerleri arasında yoğun can kaybı yaşandığını da tespit etti. Şu anda kayıplar ve Ukrayna ordusuyla karşılaştıkları anda teslim olan Kuzey Kore askerlerinin tam sayısını belirleme çabasındayız dedi. Haydi buyurun bakalım. Şimdi yakında esir düşmüş Kuzey Kore askerleri itirafları başlayacak. Hoşça kalın.